Cenab-ı Rabbül Alemin yapacağım sohbetler dergâh-ı uliyetine kabul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. Evet, sorulara devam edelim.
Hocam bir kardeşimiz deme neden bu böyle? Gelincedir o öyle. Bak sonunda sabrede. Mevla görelim neylerse güzel eder demiş.
Ne derse güzel olur. Çok güzel bir söz. Niye şu şöyle oldu, niye bu böyle oldu dememek lazım. Çünkü Mevla öyle takdir etmiş. Sabretmek, Allah'a yönelmek ve Allahu Teala'ya gönlünü kalbini açıp dua etmek gerekir. Mevla olmazları olduran, müşkülleri yoluna koyandır. O yüzden sabretmek büyük bir nimet ve rahmettir.
Hocam bir kardeşimiz cennete girmek kolay değil diyorlar.
Doğru.
Peki çok mu zor demiş hocam.
Yapan için kolay, yapmayan için zor. Kazanan için kolay. Mesela bu şöyle bir örnek verelim. Çarpıcı bir örnek olsun diye söylüyorum. Misal, adam bir düzen kurmuş, çok rahat bir şekilde para kazanıyor. Onun için bu kolay değil mi? Peki öteki insanlar için, öteki hamallık yapanlar veya zor kazananlar için zor değil mi? İşte aynı şeyi düşünüyorum. Birinin için kolay, birinin için zor. O yüzden çarpıcı bir örnek. Kim Allah'ın aşkına düşmüş. Mesela bazı insanlar var, hocam diyor yani. 1000 kere Allah demek az geliyor. 10.000 desem olur mu? 100.000 desem olur mu? Yani aşka düşmüş. Bir tanesi var. Hocam çok değil mi ya 1000 kere demek? <laughs> Şimdi yapan için kolay. Hocam nafile namazları kılmak zor geliyor. 5 vakit namaz yetmez mi diyen var. Bir de hocam az geliyor ya, daha fazlası yok mu? Başka kılacağımız bir şey var mı diyen var. Evet.
Hocam bir kardeşimiz Hint kınası caiz mi? Kına sağlık açısından önemi nedir demiş.
Kına yakmak, yani kınada bir problem yok. Hint kınasını bilmiyorum ama yani bildiğim kadarıyla onda da bir problem yok. Kınada sıkıntı yok. Kına yakılabilir. Kına yakmakta bir sıkıntı yok. Bu caiz. Orada sormak istediğin ne acaba? Yani neyi soruyor?
Hint kınası caiz mi diye sormuş. Kına sağlık açısından önemli demiş.
Yani kınanın sağlık açısından önemi var. Mesela insan deri hastalıklarla ilgili veya farklı farklı sıkıntılarla ilgili. Mesela adamın ayaklarının arasında mantar oluyor, pişik oluyor. Kınayla geçtiğini biliyorum. Buna benzer bir sürü örnekleri var yani kına. Kına faydalıdır. Natürel ve doğal olduğu için faydalı. Tabii onun geniş açıklamasını bilmiyorum açıkçası. Okumak lazım.
Hocam bir kardeşimiz psikoloğa gitmenin iyi olup olmadığını sormuş.
Ki kişi, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir ölçü vermiş. Bakın bu ölçü önemli. İşi ehline teslim edin diyor. Mesela bugün insanlar psikolojik problemleri yaşayınca hocaya gidiyorlar. Hocanın psikolojisini daha çok bozabiliyor. Bu doğru değil. İntihar eden insanlar var. Sakat kalan insanlar var. Yani psikolojik olarak sakat kalanlar var. Yani yapısal olarak bir tarafında insanlara karşı şüpheyle yaşayan insanlar var. Bu doğru değil. O yüzden ehil olan psikoloğa gitmekte hiçbir problem yok. Tam tersine fayda var.
Hocam bir kardeşimiz sıkıntılarınızın nasıl giderdiğinizi soruyor.
Benim sıkıntılarım. Valla ben sıkıntılarımı Mevla ile gidermeye gayret ediyorum. İnşallah da öyle olur. Çünkü insan Rabbine yöneldiği zaman her şeyi unutuyor. Her şeyin boş olduğunu görüyor. Eğer gerçekten bunu yapabilirsek, Rabbimize gerçekten gönlümüzü, kalbimizi açarsak, her şeyin sahibinin ne olduğunu düşünürsek, o zaman bakıyorsunuz ki birçok şey kendi kendine bu logolar gibi tak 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 yerine oturuyor. Bir şey unutuyoruz arkadaşlar. Ya şu hakikati unutmayalım ne olur. Gelin bu pencereden bakmaya çalışalım. Bu dünya sadece oyun ve eğlenceden ibarettir. Bunu unutmayalım. O yüzden bu dünyanın geçici olduğunu bilelim. Ebedi olan alem için gayret edelim. Gerçek bu, hakikat bu. Bu hakikat ve bu gerçeğin üzerinde durmak lazım. En önemlisi burası.
Hocam bir bana bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Hocam gerçekten bir mümin kardeşim, mümin kardeşi seven, gerçekten seven, sevdiği için ne yapabilir?
Evet.
Ne yapması lazım?
Dua eder. Dua eder. Bak, gerçek müminler birbirlerine o kardeşlik duygusunu yaşıyorlarsa onlar için birbirine dua eder. Neden? Şimdi ben seni çok seviyorum dediğim zaman seni sevgimin ispatı sadece bu dünya değildir aslında. Ebedi olan alemdir. Niye? Bu dünya geçici. O zaman onun için ne istememiz lazım? Ebedi olanı, sonsuzu istememiz lazım. Sonsuz istemek için ne yapmak lazım? Ona dua etmek lazım. Sevgi muhabbetten doğar. Hani diyor ya, muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelmesi, var olması sebebi muhabbet. Muhabbetsiz Muhammed'den ne hasıl? Yani o yüzden her şeyin temeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sevmektir. Yani biz kardeşlik hukukunda da sevmemiz gerekir. Evet. Bu önemlidir. Bu duygu, bu muhabbet, bu feyzin inşallah Rabbim bütün kardeşlerimize yaşamayı nasip etsin. Aşkından, feyzinden, muhabbetinden, Hazreti Muhammed'den ayırmasın inşallah. Biz bunu unutmayalım.
Her yaptığımız binayı, yani manevi binalarımızı, gönül alemimizdeki o muhabbet binalarımızı bununla yap. Onun içine binayı muhabbetle yaparsan, muhabbet duyduğun, Allah için sevdiğin insanları oraya koyarsın. Gönül odalarına, gönül evlerine insan muhabbeti olan insanları sever. O yüzden gönüllerimizi biz o hale çevirelim. Kötü duyguları, düşünceleri Allah gönlümüzden alsın. Yoksa insanın kızgınlıkla, öfkeyle bir saniyelik her şey bir saniyede biter. Bir saniyede biter. Öldürürsün, kırarsın, dökersin. Biz şu hakikati unutmayalım. Seven sevdiğiyle beraber diyor Peygamber Efendimiz. Kişi kimi severse mahşerde onunla beraber. Biz kimi sevdik? Onunla beraberiz. Biz kime gönül verdik? Onunla beraberiz. Seven sevdiğinden ayrılmaz, ölür ayrılmaz. Dağlar, taşlar üzerine gelse, bakın bırakın insanları, dağlar, taşlar üzerine gelse, eğer davası haksa ayrılmaz. Bakın bir insanın davası Allah ise, Kur'an ise, İslam ise gerisi boş. O yüzden Allah bizlere davayı anlayacak şuur nasip etsin inşallah. Davamızı anlayabilecek iman nasip etsin. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi buyurmuşlar. Niye? En büyük sıhhat, en büyük zenginlik sıhhatimiz. Ondan daha büyük zenginlik yok aslında. Peki biz sadece bedeni sıhhati mi algılıyoruz? Hayır. Manevi sıhhati de algılamamız lazım. Çünkü beden ne kadar sıhhatli olursa olsun manevi kısmı eksikse o beden hastadır. Biz maneviyatımız ne kadar kuvvetlenirse Rabbime yakınlığımız, muhabbetimiz, feyzimiz o kadar kuvvetlenir. Allah'ı zikretmek, Allah'ı tefekkür etmek, Allah'a yönelmek kıymetlidir arkadaşlar. O yüzden Rabbim kendisine yönelenlerden olmayı hepimize nasip etsin. Bugünlük yeter inşallah. Rabbim inşallah hayırlı murad ettiklerinizi versin. İmandan, Kur'an'dan, İslam'dan ayırmasın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti, onun sevdiği ümmeti olabilmeyi nasip eylesin. Onun yolunda canımızı almayı nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden bir an, bir nefes ayırmasın. Boş şeylerle değil, Rabbimin rızasıyla dolabilmeyi, yanabilmeyi, varabilmeyi nasip eylesin. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi.